Çünkü biliyorsunuz iklim kriziyle mücadele etmede birçok farklı alan işleniyor. Plastik bir tanesi, enerji bir tanesi, atık değerlendirme bir tanesi. Genel olarak bir değerlendirecek olursak Mete Bey, ne söylersiniz?
Evet, çok teşekkür ederim. Öncelikle Çevre T V'ye ve Boğaziçi Üniversitesi'ne ev sahipliği yaptığı için <clears throat> e, teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, konuşacak çok şey var. Döngüsel ekonomiyi konuşabiliriz, ambalaj atıklarını konuşabiliriz. Ee, sorularınızla tabii ki bunları değerlendirmek e, isterim ben de. E, ama ben biraz zamana e, sadık kalmak açısından e, bir metin hazırladım. Kısaca e, bu konulardaki ÇEVKO Vakfı'nın görüşlerini e, ifade eden. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum öncelikle. E, ÇEVKO Vakfı bin dokuz yüz doksan bir yılında geri dönüşüm odaklı sürdürülebilir gelişmeye katkı sağlamak üzere bir gönüllü sanayi kuruluşu, sanayi inisiyatifi olarak e, kuruldu. E, bugüne dek gerçekleştirdiği çalışmalarla geniş kitlelere e, dokunduğu için bir sivil toplum kuruluşu kimliğini de kazanmış e, durumda. bir Kasım iki bin yirmi ikide otuz birinci kuruluş yılını kutladık vakfımızın. Biz özellikle son yedi yıldır e, çalışma alanlarımızın e, içinde, başında iklim kriziyle savaşım ve döngüsel ekonomiye geçiş e, konularına <clears throat> odaklanmış durumdayız. E, Aralık iki bin on beşte Paris'te gerçekleşen Birleşmiş Milletler yirmi birinci Taraflar Konferansı'nda e, Paris İklim Anlaşması'nın imzalanmasına tanıklık eden vakfımız, iki bin on altı yılında kendi üyeleri arasında kurduğu İklim Değişikliği ve Sürdürülebilirlik Çalışma Grubu sayesinde iklim kriziyle savaşım konusunda toplumumuzda farkındalık yaratmak, ülkemizin bu konuda doğru politikalar benimseyip yürürlüğe koyması için paydaşlarımızla birlikte pek çok çalışma gerçekleştirmiştir. Covid on dokuz salgın öncesine kadar, salgından önce bu taraflar konferanslarında yer aldık. Yan etkinlikler düzenlemek yoluyla ülkemizin temsiline katkıda bulunduk. Birleşmiş Milletler yirmi yedinci Taraflar Konferansı'nı daha önceki oturumda da değerlendirildi değerli katılımcılar tarafından. Çok kısa özetlemek gerekirse ben üç noktanın üzerinde durmak istiyorum. Birincisi, bu Taraflar Konferansı'ndaki en büyük gelişme aslında kayıp ve zarar fonu kurulmasının nihai karar metnine yansımasıdır. Bu gelişme iklim krizine karşı en kırılgan ülkeler grubu açısından önemli bir kazanç, kazanım, bir zafer olarak nitelendirilebilir. Diğer yandan fona kimin para yatırıp fondan kimin yararlanacağının önümüzdeki yıl içinde kesinleşmesi beklenmektedir. İkinci önemli konu bir buçuk derece hedefinin masada olmasına karşın konferansta salım azaltımına yönelik taahhütlerde güçlü bir kazanım elde edilemediği belirtilmekte. Bir buçuk derece hedefinin büyük ihtimalle aşılacağı konuşulmaktadır. Biliyorsunuz Paris İklim Anlaşması'nda bir buçuk derece de dünya ortalama sıcaklık artışını ile sınırlamak veya ikiye iki diye hedef konuldu. Bir buçuk derece hedefini koyan, koyulmasını isteyen Paris İklim Anlaşması'nda aslında küçük ada devletleriydi. Çünkü küçük ada devletleri açısından bu bir buçuk derecenin çok büyük önemi var. Küçük ada devletlerinin diretmesiyle aslında iki bin on beş yılındaki Paris İklim Anlaşması'na girdi bu hedef. Tabii bu hedefin tutturulamayacak olması, bu ülkelerin sular altında kalması ve diğer felaketler nedeniyle yaklaşık iki milyar insanın yer değişimiyle sonuçlanacak çok büyük bir e, tehlikeyi haber vermektedir. Bu e, önemli bir e, gelişme, fazla bir gelişme olmadı. Yani burada bir olumsuz durum var. Önemli e, yirmi yediden e, çıkarılacak e, sonuçlardan bir tanesi ne yazık ki bu. E, Üçüncüsü ise Paris Antlaşması'nın hedeflerine ulaşılmadaki, ulaşılmasındaki en önemli e, engellerden olan e, çok büyük boyutlardaki iklim finansman açığı. Bu iklim, iklim finansman açığının yaşanmakta olan küresel ekonomik sorunlarla birleşince iklim finansmanı mimarisinde reform taleplerinin ortaya çıkmasına neden oldu e, bu durum. E, daha önceki oturumda da konuşmacılar e, bahsettiler. E, bu yıllık olarak e, bir düşük karbonlu ekonomiye geçiş için yıllık e, dört ila altı trilyon dolar arasında bir e, yatırım, e, iklim finansmanı e, gerekiyor. E, oysa İklim Politikaları İnisiyatifi'nin e, tahminlerine göre iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında yıllık ortalama küresel iklim finansmanı altı yüz otuz iki milyar dolar düzeyinde gerçekleşti. Yani onda birlik bir e, düzeyde kaldı ihtiyaca e, göre. Bu finansman açığını giderecek taleplerin nihai karar metnine girmesi de umut verici. Çok taraflı kalkınma bankalarının reformu, iklim finansmanının e, miktarının arttırılması, fonlama maliyetinin düşürülmesi, gereksinime uygun hale geniş, e, uygun daha geniş enstrüman e, havuzuna yaratılması ve ülkelerin hali hazırda yüksek borç yükünün gözetilmesi bu yeni şeyde reform talebinde gündeme gelmiş. Bu Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Nisan iki bin yirmi üçte gerçekleşecek I M F Dünya Bankası toplantılarında bu konunun tekrar gündeme gelmesi gerekiyor. Yani özet olarak benim söyleyeceğim yirmi yedinci Taraflar Konferansı'nda kayıp zarar fonu bir buçuk derece ile ilgili durum ve bu iklim finansmanının daha yüksek boyutlara gelmesi, getirilmesi için alınması gereken önlemler şeklinde özetleyebilirim. Bir de izin verirseniz burada Türkiye açısından ne düşünüyoruz ÇEVKO Vakfı olarak onu burada belirtmek istiyorum. Paris İklim Anlaşması'nın kabulü sonrasında vakfımızın bu anlaşmanın parlamentomuzdan geçirmesi yönündeki çağrıları Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı'nın yayımlanmasıyla da katkısıyla da gerçekleşti. Bugün memnuniyetle görüyoruz ki Türkiye Paris İklim Anlaşması'na taraf olarak iki bin elli üç yılında karbon nötr olma hedefi belirlemiş, iklim yasası ve düzenlemeleri üzerinde çalışmaktadır. Türkiye'nin iki bin elli üç karbon nötr hedefine ulaşması için vakfımızın alınmasını gerekli gördüğü önlem ve önerileri burada sıralayacağım. on, on önerimiz var. Bunlardan birincisi, Türkiye'nin sera gazı salımlarının azaltılmasıyla ilgili Birleşmiş Milletler'e verdiği ulusal katkı beyanlarının güncellenerek iki bin elli üç hedefiyle uyumlu olacak şekilde daha iddialı hale getirilmesidir. Ki bu konuda Birleşmiş Milletler yirmi yedinci Taraflar Konferansı'nda açıklandığı üzere daha önce iki bin otuz yılı için normal durum senaryosuna göre salım artışından yüzde yirmi bir olan azaltım hedefimiz artıştan yüzde kırk bir olacak şekilde güncellenmiştir. iki bin elli üç karbon nötr hedefine ulaşabilmek için bizim görüşümüz bu hedefle uyumlu olacak şekilde ulusal katkı beyanımızın mutlak azaltım hedefi olarak belirlemek yönünde çalışılmasıdır. Bu önemli. Gerçekten bu hedefe ulaşıp ulaşamamak bu yapılacak ön çalışmalarla mümkün. Bilimsel veriler çok önemli. Burada uzmanların, değerli öğretim üyeleri de aramızda bu konudaki çalışmalarına, bu konuda çalışan çok önemli uzman kuruluşlarımız var, yetkililerimiz var. Bunların görüşlerine dayanmak lazım, güvenmek lazım. Dolayısıyla eğer bu hedefi biz yakalamak istiyorsak buna göre şimdiden yol haritamızı ve azaltım planımızı yapmamız gerekir diye düşünüyoruz. İkincisi, iklim yasasını ve gerekli yasal düzenlemelerin çıkartılması ve uygulamaya geçilmesi hızla. E, bu konuda çalışmalar yapıldığını biliyoruz. E, bunun da hızlandırılması gerekiyor düşüncesindeyiz. Üçüncüsü, sera gazı salımlarının sınırlanması için emisyon ticaret sistemi veya benzeri yöntemler yoluyla karbon salımına artık sınır ve bedel konulması çok kısa süre içinde gerekmektedir bize göre. Dördüncüsü, enerji üretiminde kömürün kullanımına kademeli olarak azaltılmak suretiyle son verilmesine ilişkin plan yapılıp uygulanmasını öneriyoruz. Şunu belirtmek istiyorum, iki bin yirmi ikide altı yüz altmış megawatt bir ithal kömür, kömür santralı devreye girdi. Yani biz bir taraftan kapasitemizi geliştir-, geliştiriyoruz, yenilenebilir enerjiye geçiyoruz. Burada tabii kısıtlamalar da var ama bir taraftan da e, ithal kömür santralı yapmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla e, bunlara e, bir şekilde e, azalt, e, e, kademeli olarak azaltım dahi olsa bir plan dahilinde son vermemiz gerekecek. Çünkü dünyanın bütün gidişatı bu yönde, Avrupa Birliği bu yönde ve iklim e, krizi için bu e, önemli bir önlem olarak e, duruyor. Bu konuda fazla bir şey duymadık açıkçası e, kamu otoritesinden. E, bunun önemini vurgulamak istiyorum. E, beşincisi, ormanların ve diğer karbon yutaklarının çoğaltılması ile ilgili plan yapılıp e, uygulamak e, durumundayız. Yapılması, uygulanması önemli. E, altıncısı, binalarda, sanayide ve ulaşımda enerji verimliliğinin artırılması. Sayın Sungur e, değindi. E, bu çok önemli gerçekten. Çok ciddi orada bir kapasite var. Yenilenebilir enerjiye geçişin daha iddialı hale getirilmesi e, gerektiğini düşünüyoruz. E, yedincisi, enerji sektörü ve sanayiden kaynaklanan salımların yanında ulaşımdan, binalardan, tarımdan ve atıklardan çıkan salımların da azaltılması e, gerekiyor. İklim değişikliğine uyum konusunda e, bölgesel ölçekli plan ve çalışmaların yapılarak yürürlüğe konulması da önemli. Çünkü e, biliyorsunuz Paris İklim e, Anlaşması'nda iki önemli konu var. Birisi azaltım, ikincisi de uyum, adaptasyon. Yani uyum, artık biz iklim kriziyle beraberiz, yaşıyoruz. Buna, buna uyum sağlamak, bunun için de çeşitli planlamalar yapmak gerekiyor. Bölgesel çalışmalar başlandı. Bazı belediyeler bu konuda çalışmalar yapıyor biliyoruz. Fakat bunun yaygınlaştırılması ve bütün ülke geneline yayılması e, önemli. Çünkü yoksa e, bu şeyden ciddi şekilde zarar görmeye başladık e, bu iklim krizinin e, sonuçlarından. E, Tabii bütün bunların gerçekleştirebilmesi için teşvikler dahil çok ciddi finansal kaynak yaratılması gerekiyor. Bu kaynağın kamu, özel sektör, ulusal ve uluslararası fonlardan e, sağlanması e, gerekecek. Bu söylemesi kolay belki ama en zor konu bu. Ama bunu yapmak zorundayız. Bunu bir sonraki kuşaklar için yapmak zorundayız. Çocuklarımız için yapmak zorundayız. En önemli konu gerçekten e, burada bu kaynağı yaratıp bu planları, bu politikaları e, yürütmek. Bunu ülke olarak söylüyorum ama bütün dünyanın aslında bütün ülkelerin böyle bir sorumluluğu var bir sonraki kuşaklar açısından. Son olarak da toplumda iklim krizine karşı farkındalığın oluşturulması, alışkanlıkların değişimi için ulusal kampanya başlatılması ve sürdürülmesi çok önemli. Bir sıfır atık kampanyası biliyorsunuz başladı. Birkaç yıldır sürüyor, devam ediyor. Şimdi benzerini belki iklim krizine karşı oluşturmak, bunu canlı tutmak, farkındalığı devam ettirmek ve eyleme geçmek burada en önemli konu olarak karşımıza çıkıyor. Özet olarak iklim kriziyle savaşım konusunda samimi ve bilimsel verilere dayanan bir politika izlenmesini savunuyoruz biz ÇEVKO Vakfı olarak. Gelecek kuşaklara yaşanılabilir bir dünya bırakmak için ÇEVKO Vakfı olarak duyduğumuz sorumluluk duygusu ile bu önlem ve önerilerin gerçekleştirilmesi amacıyla kendi kapasitemizle uyumlu olarak ilgili taraflarla, taraflarla işbirliği yapmaya da hazır olduğumuzu burada bildirmek istiyorum.
Çok Ben çok teşekkür ederim Mete Bey.
Teşekkür ederim.
Aslında oturumun başında tam da söylediğimiz gibi değerli akademisyenlerimizin çok değerli çalışmaları, araştırmaları var. Bunların kamuya aktarımı ve bunların hayata geçmesi noktasında da sivil toplum kuruluşlarının ne kadar önemli olduğunun aslında iyi bir vurgusuydu konuşmanızda. Çok teşekkür ediyorum.